Bütün davranışlarımızın temelini de kalp icra ettiği için bakınız Kur'an-ı Kerim'de 130 yerde geçiyor. Onun için kalp sadece basit kelimeyle veya dil ucundan gelen temizlikle değil, hayatımızın bütün alanında, davranışlarımızda, amellerimizde, fiillerimizde, niyetlerimizde, her şeyimizde bu kalp ön hususa çıkmaktadır. Ve bizim otomatik otokontrol motor sisteminin başında kalp gelmektedir. O sağlamsa sağlam komutlar veriyor, sağlam yerlere gönderiyor, sağlam yerlerde gezdiriyor, sağlam davranışlar sergilememizi sağlıyor. Aslında Kur'an-ı Kerim'de 20 farklı şekilde de yine kalp geçiyor. Kelime farklı ama hep Türkçe'de biz bunları ne olarak tercüme ediyoruz? Gönül, gönül olarak anlatıyoruz. Kalbin bir de bedensel adı vardır Türkçe'de. Yürek. Ama yürek insanda da var, hayvanda da var, diğer canlılarda da var. Ayıran ve bizim için özel olan, Kur'an'da kastedilen kalp o yürek değil. Yani et parçası değil. Gönül. Kalbin içerisindeki mana. Hatta şöyle bir not düşüyor ulema. Kişi hani kalp nakilleri artık yapılıyor ya, bir müminin kalbi bir başkasına nakledildiğinde onun hani genelde de bazen bu soru olarak da geliyor zaten. Huy, davranış ve biçimi ona geçer mi? Hayır. Bedenden herhangi bir şey, et parçasından veya kandan herhangi bir şey geçmiyor. Çünkü Kur'an'ın da kastettiği zaten o yürek değil, gönül. Kalbin Türkçe açılımlarından bir tanesi gönül. Türkçe'de bütün bunların karşılığını gönül olarak veriyoruz ama Kur'an'da kalp dendiği zaman Allahu Teala ile olan davranışlarında sergilediği tutumlar içerisindedir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme göstermiş olduğu tutum, tavır ve davranışlar içerisindedir. Ailesine, efradına, çevresine, konu komşusuna yaptığı bütün fiil ve davranışların her birinde o kalpten gelen ama manevi, ama maddi, ama hayırlı, ama hayırsız bütün fiil ve davranışların her biri o kalp içerisinde, daha doğrusu yürekten meydana gelmektedir. İşte bundan dolayıdır ki mümin kalbini her daim insani ve İslami, imani, itikadi açıdan ne kadar güzel donatır ve içini nurla doldurursa, işte o zaman deriz ya çok nurani kalpli, nurani bir insan, nur yüzlü. Bu nur yüzlü kelimesi aslında kalbindeki nurdan gelir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor dualarında? Rabbim kalbimi nurunla doldur.
Mümin Allah-u Teala'nın nuruyla bakar. Eğer kalp nur ile dolmuşsa, Allah-u Teala'nın feyzi ve bereketiyle dolmuşsa, o zaman göz de Allah-u Teala'nın nuruyla bakar, Allah-u Teala'nın rızasının olduğu yerleri arar. Eğer bir kalp içerisinde, o yürek dediğimiz bedenin içerisinde, kalp uzvunun içerisinde, gönlün içerisinde Allah-u Teala'nın nazar ettiği, ben mekan ve her şeyde münezzeh olduğunu Yüce Mevlamız ben münezzehim buyuruyor. Ama kulumun kalbine nazar ederim. Kulumun kalbi benim nazargahımdır. Yani her birimizin kalbine Allah Azze ve Celle her an bakmakta. Hani gönlümüz Rabbimizde diyoruz ya, o zaman şimdi düşünelim. Allah-u Teala'yı seviyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı seviyorum. Sevmem gerekenleri seviyorum ama hepsinin üzerinde Yüce Mevlam'ı seviyorum. Rabbime can gönülden bağlıyım. Ama unutmayalım, Rabbimiz gönlümüze bakıyor, nazar ediyor. Muhterem müminler, şu günde 24 saat içerisinde hadi uyuduğumuz vakitleri düşsek, Yüce Mevlamız kalbimize nazar ettiğinde acaba kalbimizde sadece kendi sevgisini mi bulur? Veya başka ona eş gibi olan neler bulur? Neler ona hazırlarız? Bu duygu ve düşünceyle davranırsak Rabbim benim kalbime bakıyor. En azından namazlarda olsun sadece Allah Celle Celaluhu kalpte olmalı. Dışarıda da işinde gücünde Allah-u Teala'nın nuruyla davranırsak unutmayın ki hani bir kimse bir odaya kapatılsa veya bir eve konsa dese ki sen bu işte içeride kaldığın 3 saat boyunca işte şu derse çalışacaksın, şu sınava hazırlanacaksın veyahut da şu işi yapacaksın. Ona bir iş verilmiş, bunu yapacaksın. Ben de seni belirli aralıklarla kontrol edeceğim. Belirli aralıklarla geleceğim dese, eğer insan da o işi biraz kaçamak göçemek yapacaksa veya öğrenci kaçamak göçemek çalışacaksa, kişi geleceği zamanları hissederse ona göre kendine çeki düzen verir. Ama orada bir kamera sistemi var ise, sen de bu kamera sisteminin olduğunu biliyorsan ve sana bir iş verilmişse, atıyorum öylesine örnek diyorum, patron veya işveren veya baban sana bir iş verdi, seni kameradan takip ediyor. Babam baktığında, işveren baktığında veya yapmam gereken iş baktığında, hoca, öğretmen, muallim bana baktığında bu derse çalışıyor olmam lazım. Dersten başka bir şeyle meşgul olmamam lazım diye düşünürüz değil mi? Akıl bizi buraya yönlendirir. Şu dünya odasında, şu dünya evinde Ama saray deyin, ama hapishane deyin, ama hücre deyin, ama geçici bir konak deyin. En güzeli geçici bir konak. Bu geçici handa Allah Celle Celaluhu her daim bizim kalbimize, gözümüze, gönlümüze bakıyor. Biz gözetlendiğimiz zaman nasıl ki kameralardan çekinirsek, bizi görenden, mesul olduğumuz yerden çekinirsek, Allah Teala'dan da böyle çekinmeliyiz ve bu kalbimize nazar edildiğinin bilgisi dahili içerisinde olmayız. Dolayısıyla bu kalp Beytullah'tır. Allah Teala'nın nazar ettiği yerdir. Allah'ın evidir. Arşur Rahman'dır. Melekler ve gayb aleminin özelliklerini taşır. O alemle irtibat kurmak için yaratılmıştır. Kalbin özelliği melekler alemi Allah Celle Celaluhu'nun katında irtibat kurmak için yapılmıştır kalp. Bizi oraya götürecek. Çok kolay. Rabbim deriz, hemen o kapıya gideriz. Gönül bu kadar açık. Allah Teala ile irtibat kurmanın yolu. Ama dikkat edin. Bu kalp tepeden tırnağa irinle doluysa, günahla doluysa, hata ile doluysa, isyanla doluysa, Allah düşmanlarının sevgisiyle doluysa, Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın düşmanlarının sevgisiyle doluysa, Allah'a düşmanlık eden fiillerle dolmuşsa nasıl bu irtibatı kuracak? Bu telefonu arasak bile bu telefon açılır mı? Bunları da bir mukayese etmek lazım. Açılır ya da açılmaz demek bizim veya kimsenin haddine değil. Allahu alem. Bu hat her zaman açık. Ama onun için işte Allahu Teala'nın nazargahı olan o kalp Allah ile irtibatını devam ettirebilmesi için o kalpte Allah Celle Celaluhu her şeyin üzerinde olmalıdır. Bu kalp imanın, ilmin, nurun, feyzin, sevginin ve güzel ahlakın bulunduğu manevi bir cevherdir. İman cevheridir. Ve bu cevher ne kadar güzel parlarsa bizi Allah'a o kadar yaklaştırır. İçerisine nur inmeyen kalp, içinde Allah sevgisi, Allah korkusu olmayan kalp asli safiyetini, o güzelliğini, tertemiz özelliklerini kaybeder. Asıl görevini yapamaz olur. O zaman ne olur? Bu defa aynı kalp inkarın, küfrün, kafirliğin, isyanın, cehaletin, kötü ahlakın ve kötü davranışların merkezi haline gelir. Aynı kalp, Allahu Teala ile irtibat kurmamızı sağlayan kalp, Rabbim diyen kalp bu kez şeytanın adımlarını ve ayak izlerini takip eder hale gelebilir. Özelliği içerisini imanla doldurup nurani feyizlerle bereketlendirdiği zaman İşte insanı zaten diğer canlılardan ayıran meleklerin özellikleri vardır. Nedir? Ruhani varlıklardır ve bütün melekler akıl vardır ama onlarda şehvet ve kötü arzular gibi hisler yoktur. O davranışlar yoktur. Ama insan, hayvanlarda da akıl yoktur, irade yoktur ama kötü his ve şehvet gibi duygular vardır. İşte insan da meleklerden de bir takım özellikler almıştır. Diğer canlılardan da bir takım özellikler almıştır. İnsan akıl ve irade sahibidir. Taşıdığı ahlaki sıfatları değiştirme imkanı vardır. Ama ahlaki sıfatların güzellikleriyle devam eder. Ama bazen nefsi ona ağır gelir, kötü fiil ve davranışlar hoşuna gider. O tarafa döner, bu tarafa dönerse halden hale değişmesi mümkündür. Arapçada kalbin en basit anlatımlardan bir tane manası da çok çabuk bir şekilde şekilden şekile, halden hale dönebilmesidir. Zaten Türkçedeki kalp kelimesi de buna yakındır. Hemen içini bir şeyle doldurabilirsin. Hemen bir tarafa meyledebilir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mukallibel kulub, Rabbim ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım, benim kalbimi senin nurunla doldur ve senin yolunu sabit kıl diye dua ediyor. Kalbi tertemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kalpleri halden hale çeviren Rabbim. Dolayısıyla bu kalp halden hale geçmeye çok müsaittir ama insanoğlu İslami, Kur'ani, ahlaki, güzel bütün fiil ve davranışlarla içini doldurursa, iradesini iyi ve güzel yolda kullanırsa, o zaman Allahu Teala'nın hayır yolunda devam eder.